Mevcut buhranın aşılması için iktidarın adım atması gereken alanları kamuoyunun takdirine sunuyoruz diyen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Uluslararası Para Fonu'yla ilişkilerden seçim barajına kadar geniş bir eksende 16 maddelik öneri paketi açıkladı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Deva ve Gelecek Partisi'ne destek amacıyla vekil sağlayabileceklerine yönelik açıklamasını hedef alan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, milletvekili transfer borsası kurup korsan siyaset ticaretine bel bağlayanlar Türkiye'nin ayak bağı ve ağır yüküdür dedi. 2023'teki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dair Optimar tarafından yapılan ankette katılımcılara Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Selahattin Demirtaş ve Abdullah Gül'ü tercih edip etmeyecekleri soruldu. Sonuçlara göre Erdoğan'a karşı Yavaş ve İmamoğlu isimleri öne çıktı. Aktivist Taylan Kulaçoğlu ile gazeteci Hakan Gülseven dünden bu yana gözaltında. Kulaçoğlu'nun avukatı Dilara Kara, iki ismin gözaltı gerekçelerinin ne olduğunu hala tam olarak bilmediklerini belirterek bunun yargı eliyle halkı dizayn etme çabası olduğunu söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasına göre 2019-2020 eğitim öğretim döneminde sınıf geçmeyle ilgili birinci dönemde alınan notlar geçerli olacak. Son sınıf öğrencileri başarı sağlayamadıkları derslerden sorumluluk sınavlarında başarılı olmaları halinde mezuniyet puanları hesaplanarak mezun edilecek. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Kurmay Başkanlığı görevinden alınıp Genelkurmay Başkanlığı emrine verilen Tümamiral Cihat Yaycı istifa etti. Emekli askeri hakim Ahmet Zeki Üçok istifa sürecinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın açtığı bir ihalenin etkili olduğunu iddia etti. Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell, koronavirüs salgını nedeniyle işten çıkarmaların Mayıs ve gelecek ay daha da artacağını, yılın ikinci çeyreğinde ekonomik faaliyetin büyük ölçüde azalacağını belirterek ekonomik toparlanmanın gelecek yılın sonuna kadar uzayabileceğini söyledi. Dünya Gazetesi'nin haberine göre koronavirüs salgınının etkisiyle Türkiye ekonomisinin 2020 yılında en az %2 daralmasını beklediklerini vurgulayan Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in analisti Douglas Winslow, Türkiye Merkez Bankası'nın itibarının da zayıf olduğunu belirtti.